Abbas! O tarafa! Dayı nereye gidiyorsun? Çok kalabalıklar.
Devam et Muhtar!
Sağlamsın Yavuz Bey!
Oğuz Aslan'ın burada ne işi var?
Kendi adamının kafasına sıkmaya gelmiş adam. Fazıl uyanık çıktı, kaçırdın adamın elini.
O kadar çok gürültü çıkarttınız ki bütün tavukları kaçırdınız.
Oğuz bu cami.
Cenazeye eylem yapacaklar.
Dayı, örgütçüler. Örgütçüler burayı basmaya geliyorlar. Kalabalıklar.
Siz camiye gidin. Biz Abbas'la hallederiz.
Emin misin?
Duygu da orada.
Ne olmuş burada? Birileri bizden önce gelmiş. İçeri bir bakalım.
Demek bu provokasyonları ıssız ajan Abbas planlıyordu. Erken gelip planlarını mı bozduk?
Lan oğlum. Bak ben sizin façanızı bozmadan gidin lan buradan. Hadi. Abbas!
Ne konuşup duruyorsun? Onların anladığı dili ben bilirim.
Dayı. Yine yaptın şovunu dayıcım.
Selamun aleyküm rahmetullah. Esselamun aleyküm rahmetullah. El Fatiha.
Neredesin lan sen?
Cenazenin sahipleri kim?
Bilmem. Kim oğlum?
Annesi fenalaştı efendim. Onunla ilgileniyorlar.
Kim bu cenazenin sahipleri?
Salim abi burayı boşalt.
Otur.
Ceset nerede?
Ceset!
Ceset!
Aman aman bakmayın! Ambulans çağırın!
Da, dayı.
Ben sana ne öğrettim Fazıl? O silahı çekiyorsan eğer gereğini yapacaksın.
Sen bana başka şeyler de öğrettin dayı. Hayatın keyfini sürmeyi, anın tadını çıkartmayı. Şimdi bırak da biraz sefasını süreyim.
Ben kim benden ne öğrenmek istiyorsa bildiğim her şeyi öğrettim. Vatanını nasıl seveceğini, kadınını nasıl seveceğini, yeğenini nasıl seveceğini, büyüğünü nasıl sayacağını. Ama bir tek şey öğretmedim. Çünkü onu ben de bilmiyorum. İhanet.
Senin öğrettiklerinle yetinmeyip ben de üzerine birkaç şey ilave ettim dayı. Taktik ve strateji.
Aslan parçası. O yüz gramlık kaseye yarım kilo yoğurt sığmaz.